Vitality, abi bilmiyorum ya. Ben o konuda çok yorum yapmak istemiyorum ama gerçekten Twist'in haberini aldığımda yıkıldım yani. Hani çünkü biliyorduk yani. Herkes biliyordu yani aslında yakın çevrede olan ve hani psikolojik olarak gerçekten sorunlar yaşadığını biliyordu. Kendisi bu durumla alakalı biliyorsunuz birkaç ay önce paylaşımda bulundu. Bilmiyoruz ya, o konuda çok böyle yorum yapmayalım ama ben yakından da gördüm. Hani konuşmadım yalan olmasın ama e, etrafımdaki ya etrafımda güvendiğim, sevdiğim kim var, kim yok, çocuk hakkında hep güzel şeyler söylüyorlardı. Yani karakteri, ruhu, enerjisi. Çok üzüldüm gerçekten yani. Yalan yok. Abi devlet sırrı mı? Neden kimse BBL'den ayrılma sebebini söylemiyor? Üstü kapalı. Ben de takımdan çıkarılma kararımı bana söylediklerinde öğrendim yani. Öyle. Hani yalan yanlış bir şey söylemeyeceğim bu konuda. Yo yo, hak yemek falan yok ya bu işte. Bir karar verdiler. Bu bir iş modeli. Bu bir business, tamam mı? Yani öyle hiç hak yeme falan yok.
Bomba gibiyim.
Öyle düşünmeyin kesinlikle. Öyle bir karar verdiler. Sadece ben o süre zarfında beklemiyordum açıkçası. Böyle gelişti. Hayırlısı buymuş yani. Fakat senin çıkışından sonra galibiyetler alındı. Bununla ilgili ne düşünüyorsun? Vitality rakip analizi olsun, Vitality hazırlığı olsun, haritayı saklamaları olsun. Sürece dahildim açıkçası.
Bomba gibiyim.
Hani benden sonra kazandılar. 0-4 gittim. Bütün mağlubiyetler benim eserim. Ne yapayım yani kardeşim? Ne yapayım? Karmine Corp maçını kaybetmemiş olsak. Benim inşa ettiğim bir şey yok bu arada ya. Gerçekten hani teselli olsun diye de bunları söylemeyin yani. Yapacak bir şey yok. Yo, kimse bana bir şey söylemedi falan değil. Ben yorumları teker teker okudum. İnsanlar ilk hafta, iki hafta ya ilk hafta Karmine Corp ve Fnatic maçında oynanan oyundan sonra yenilmemize rağmen dimdik arkamızdayken sanki son iki maçın, yani Giants ve Navi ve Giants maçının kaybedilmesinin tek faktörü benmişim gibi davrandı insanlar.
Bomba gibiyim.
Sanki bütün sürecin tek sorumlusu benmişim gibi davranıldı. Biz orada Berlin'de yan gelip yatıyormuşuz gibi davranıldı bana. Tamam mı?
Kuti'ye Omen'i de kardeşim tek başıma verdiğim bir karar değil, tamam? Takım olarak o kararı aldık. Kuti kendi açıklamasını da yaptı bir röportajında. Dedi ki birkaç hafta boyunca çalıştık bunun üzerine ve inanılmaz çalıştı. Biz de oynamaya karar verdik. Ve Karmine Corp'a karşı ilk yarıda inanılmaz oynadı Kuti. Sadece oradaki tek problemimiz o aslında bizim tek maçlık bir kompozisyonumuzdu. Ama Giants maçına kadar farklı problemler ortaya çıkınca biz tekrardan o kompozisyonla bir maç daha oynamak zorunda kaldık. Ya yok Egemen, teşekkür ederim. Yani biliyorum tabii ki çok değerli insanlar da var BBL taraftarının arasında. Ama çok üzgünüm ki yani bazen hani ya bazen elinde olmayan durumlarda olabiliyor yani. Senin benim iki tane müdahale ya sadece bir şey söyleyeceğim. Yani ulan bir şeyler görüyorum devamlı. Molada konuşmuyor tarzı. Nereden çıktı bu? Ha, anlamadığım bir şey daha var zaten. Onu da çok çözemedim. Normalde voice-com'larda sadece benim gaz verdiğim kısımlar var ki öyle oluyor genelde. Çünkü neden? Taktiksel olarak ne konuştuğumuzun aslında bilinmiyor olması gerekiyor. Tabii bazı insanlar bunu bilmediği için bu ne ya? Sadece gaz veriyor bu tarzı. Ama yani benden sonraki haftalarda voice-com'larda taktiksel konuşmalar verildiğini gördüm bir iki kere. O benim garibime gitti. Takım bırakmasaydın değil kardeşim, ben bırakmak istemedim. Kim çıkarıyor bunu anlamadım. Ya bir de şu var abi, siz bilmiyorum sadece BBL maçı mı izliyor bazı kısım olabilir. Ama molada ben sadece 5-10 saniye konuşup IGL'in konuşmaya devam ettiği ve aslında sadece taktiksel olarak değil mental olarak çözmemiz gereken durumlardan dolayı da yani mola aldığımız oluyor. Ya ben Dombros'la falan konuştum. Sağ olsunlar. Hani Berlin dönüşünden önce beni davet ettiler. Buluştuk. Dombros, birkaç koç arkadaş daha var. Önceden beri samimi olduğumuz. Dedim sen ya nasıl mola alıyorsun dedim yani. Çünkü yorumları gördüm. Ya bazen diyor mola alıyorum sadece susun ve 60 saniye nefes alın diye mola aldığım oluyor diyor. Vesaire.
Yo, taktiksel konuşmalarda IGL dinliyor. Ben orayı çok çözemedim. İBO'ya orada bir girişilmiş. Ben gördüm o voice com'u. İbo orada yine aynı şeyi yapalım ama molly atmayalım da bunu yapalım diyor mesela. Hani o orada update ediyor. Karar veriyor orada. Epic nasıl bir koç? Bence iyi bir koç. Ben Arda'nın herhangi bir sıkıntılı tarafını falan hiç görmedim. Çalışması keyifli bir koç. Çözüm ne kardeşim? Allah kolaylık versin. Ben bilmem. Sadece şey canımı çok sıkıyor. Abi evet. Sunuculuk benim e-spor kariyerimin önemli bir parçası. Ama takımdan ayrılığım haberin geldikten sonra ya bir güruh var. Sunucudan koç mu olur diyen. Abi Dombros'un Navi ve FPX'teki Navi ve FPX'ten önceki kariyeri adam mezarda bekçi adam ya. Normal kendi kendine Overwatch oynayan bir adam ya. Yani oyun zekasıyla işte yeterli tecrübeyi edindikten sonra buralarda bir kariyer yapmaya çalışmakla sunucu diye imgeleyip böyle hani ulan ya asıl sunucudan da olmaz bu arada, o da başka bir konu.
Bunlar gibiyim.
Yani asıl sunucudan olmaz demeyeyim, yanlış olmasın şimdi de. Yani sadece maç izleyerek, yani özellikle her şey önündeyken maç izleyerek sunucu, koç olmak öyle kolay değil. Hocam peki böyle bir kadronun 4'te 0 yapması bir başarısızlık değil mi? Başarısızlık. Katılıyorum. Fnatic maçını yenmeliydik. Karmine Corp maçını yenmeliydik. Ama arkadaşlar ya bakın gerçekten hiçbir bahane bulmayacağım. Karmine Corp maçı için. İlk maç sahne ve gerçekten üzerimizde çok ciddi bir stres vardı. Ya o stresi yenemedik. Ben dahil olmak üzere. Ya maalesef round'un, ya round, ne round'u? Maçın böyle çok kırılma noktası var bahsedebileceğim. Ama özet olarak kendimiz gibi hiç oynamadık. Ya şu an böyle biraz kafamı dinliyorum açıkçası. Bu süre zarfında yine etkinliklerde sunum ve analiz tarafında yer alıyorum. Özlemişim de açıkçası. Yani keyifli oluyor. Tabii ki işte ilk BBL döneminden sonra Giants dönemine, şu an işte partnerlik döneminden sonra oyun görüşü olarak yani analize özellikle daha güzel şeyler katabildiğimi düşünüyorum.
Eskiden çünkü yorum yapmak gerçekten ekran başında çok kolaymış. Şimdi çok temkinli yaklaşıyorum. Özellikle Türk takımlarının karşılaşmalarında oyunculara ve yapılan genel böyle oyunlara ithafen.